Drop'u aldılar, gitmiş drop'a.
Arkaya buggy alırsın sen kanka. Tamam tamam.
Önümüze fight. Yok lan değil.
Sıkıntı yok ya.
Yo fight fight. Kill.
Vururuz o çocuğu baygın.
Bayılmayın aman diyeyim. Helal, çok iyisiniz.
Helal oğlum.
Kanka şimdi çektik uzayalım bak. Alan geliyor.
Aldım.
Çok iyisiniz lan.
Bittiler
Hepsi
Gitti ikisi de.
mi?
mi öldü lan? Unity ile fight atıyor bunlar.
İki kill çektim.
Çıktın çıktın çıktın.
Çıktım, çık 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 çık.
Çok iyisin.
Nereden gidiyoruz? Öne geç kanka.
Soluna mı gireceğiz Oski?
Kanka işaretim şu shelter'ın oraya. Düz yer.
Tamam.
Shelter'ın solundan bak o çocuk da çıkıyor.
Araba gidiyor, araba gidiyor. Önümüzdeki tepenin arkasından.
Tam bu ip çukurun. Tam bu ip çukurun buraya dur sakinle.
Tamam, alandayız, alanda gibiyiz bir amına koyayım.
Sağ tepemiz alan. Sağ ucu.
Sağ ucu olmaz. Soldan tepeye doğru çık çık.
Geçin babacım.
Geçiyorum ben öne.
Eksik o çocuk motorlu zaten.
Unity de vardı, Unity de vardı.
Alan bizde, alan bizde.
Aha siktik lan.
Alan bizde.
Ana
En sol üstte yükseliyor Moski. En çizgi üstü.
çık abi, çık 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 çık. Oski önümüzde durumda.
Tepelere dikkat edin kanka, mantarlara falan.
Bir dakika alacağım o mantarın orayı.
Oski o mantarları alırsak siktik.
Kes beni.
Mantarın oradaki çukura falan da girelim.
O mantar boş herhalde amına koyayım.
Boş Oski.
Boş.
Aşağı eğeyim.
Girin abi.
Aşağı çukur Oski.
Çukur
Boş gir
Boş.
boş mu?
Çok
gir gir.
Çukura gel,
Çukura giriyorum bak.
güzel ya.
çukura gel, çukura gel.
Çukura giriyorum.
4 kişi mi giriyoruz oraya?
O kadar gerek yok bence.
Kulübeye girmeyi düşünüyordum ben.
Tamam.
Sağ mantara gideyim mi ben de o zaman?
Tepeden sıkıyor ha.
O tepe dolu, tepeye ölmeyin.
Çıkayım. Oski bayılmış kanka bak.
Ananı sikeyim bir canım var ha.
Ölmediniz, ölmediniz.
Oski'nin orada iki, burada iki mi dursak ya?
Oski.
Aynen aynen biri bana gelsin.
Tamam geldim.
Aynen, bayılırsa sıkıntı olur kanka.
Da buradan bagiler geçecek.
Tamam, çok iyiyiz böyle.
Kanka bizden biri alt mantara niye girmiyor?
Harbiden o mantara gittim ben.
Mert sen...
Kanka o mantara gidecektim ben zaten, oradan geldim size.
Kanka ben burada tek kaldım ama.
Tamam senle beni işte. Yok Berkay'la benmişiz.
Ben gidiyorum Oski o zaman Gökhan'a.
Gitti. Gökhan gitmedi mi? Bizden biri gitti oraya. Archon gitmiş.
Sen Mert gitti Mert.
Şuraya gideyim mi Gökhan'a?
Gökhan tek mi kalacak çukurda?
Ben tekim.
Oraya bir anda girerlerse ölür Gökhan orada.
Tamam git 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 git.
Sen üst kattasın zaten.
Sen bayılma ama kanka.
Yavaş oynayacağız bu alandan sonra. Bu aşağıdaki mantar dolu mu?
Dolu kanka ora.
Tamam güzel.
Get out by the rich.
Amına koyayım böyle iş.
Oski şuradan adam gelirse görebilir misin sen?
Watch out! Watch out!
Son gelişi olur onun aslanım.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Bu alanı böyle cup diye bize atacak amına koyayım.
Amına korum onun bak dümdüz dümdüz.
İnşallah gider şuraya atmaz.
Tamam.
Aha!
Ay biz
Attı.
Güzelsin.
Alandayız biz.
alanız Oski.
Alandayız biz. Aynen,
Ben
Sakin ol lan.
çok güzel.
de alandayım, çok güzel.
Arkamızı tutmamız lazım.
Şimdi bir dakika.
Oski bana
Watch out!
Şurası gelecek.
Bu
Watch out!
Oski bana mı gelsen?
sol üst gelecek, tamam mı?
Aynen.
Ben alanla birlikte gelmem lazım.
Senin orası da gelecek. Buggy alttan geçiyor.
Watch out!
Mert orayı salsam mı acaba?
Kanka yok.
Mert bence bize gel lan sen de.
Marked a location.
Alanın her yerindekiler kalsın.
Yo, Mert altına oynadı.
Bize attı.
Bize oynadı lan.
Yok yok. Gidiyor altımızdan.
Geçiyorlar. Tamam gidiyor.
Kanka bu tepeye yükselmeye çok
Marked a location.
Yok Oski senin tepende.
cesaret etmezler.
Gökhan şurada.
Watch out!
Dikkat et.
Nerede? Ha biliyorum orada da var kanka. Aa sağa sıkıyor lan.
Sana mı?
Oraya düşerseniz rushlarlar he.
Aynen.
En çok da benim düşmemem lazım.
Sakın nak yemeyin kanka. Oski sakın nak yemeyin kanka.
Yukarıya kim bakıyor bizden?
Marked a location.
İki kişi bakıyor bizle Gökhan'la.
Bir Berkay'la ben bakıyorum.
Tamam, ben yukarıya bakmıyorum o zaman.
Geliyor lan. Bu alanı geçirirsek bitiyor amına koyayım.
Aynen.
Kırılma anı.
Mert acaba sen gelsen mi ya? Orada bir tık
Alan değil aslında bu.
Mert
mantıksız mı amına koyayım?
Alan değil aslında
oradan
Evet amına koyayım. Bence sen...
burası.
bize bir etkisi yok ki Mert'in.
Biz
Ben geliyorum size.
Fark etmez.
kafa yesek mi? Bence de gelsin. Alsınlar oraya gelen.
Git.
Dediler Oski.
O kulübeye bir girişim var.
Lan vur. Sislediler bize
Bize oynayacaklar.
Araca biniyor bunlar.
atacaklar kafa.
Bomba atıyorlar kanka.
Hiç görüntü yok kanka.
Smoke
Watch out!
Çok iyisin oğlum sen.
Baydım.
Giteyim. Ben kili çektim.
Önünüzde adam.
Çok iyisin.
Baydı bir daha.
Sen mükemmelsin amına koyayım.
Vurdum lan birini.
Güzel mi?
Yok. Baydım bir daha, son şurada.
Watch out!
Vurdun mu onu peki?
Yo o koşanı vurdum, sonu markımda bir yerde.
Bomba atıyorum.
Marked a location.
Arabaya bindi.
Kaçıyor sağdan.
Watch out!
Çok iyisiniz lan.
Sağ altı dikkat. Mermi almam lazım.
Orada araya araba durdu ha.
Watch out!
Elinize sağlık. Vurdum.
Bir dakika, bir dakika.
Önümde benim aşağıda adamlar var.
Alan atıyor.
Mert şu an temizledik, hafif çekebilirsin kanka.
Attı alan.
Bir dakika. Bir dakika, biri şuraya gitsin bizden.
Watch out!
Gideceğim, öne kayacağım ben.
Dur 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 dur.
Önüme en koysana bir Oski. Oranın bir şeyine bakacağım ben.
Nereye?
O tam önün tarafına ya.
Git git git. Kerim. Lan git lan.
Sen ne diyorsun ya? Burada araba yanmış. Adam var sanırım burada.
Helal.
Nereyi bayılttın? Nereyi bayılttın?
Aşağı aşağı.
Mert'e doğru kayıyorum ben. Sarıya doğru.
Alanın oraya doğru bir yer bulmamız lazım beyler.
Kanka bunları vuracağız gireceğiz. Bunları vuracağız gireceğiz. Baydım baydım alttan baydım.
Giriyorum.
Oynayalım oraya direkt. İkim baygın.
Molotof attım içine. Bir baydım.
Sarı, o sumo bomba attım Oski dur.
Bu siste bu siste bu adam var orada. Orayı bitirdim, orayı bitirdim.
Attım kafayı.
Bitirdim orayı bitirdim.
Bomba var orada, bomba var orada 4 numara.
Bomba geliyor lan, atmayın atmayın atmayın.
Orayı bitirdim, orayı bitirdim, orayı bitirdim.
20 metre bura alana.
Smoke'la kanka orayı smoke'la. Gözcü oynayalım, gözcü oynayalım. Gözcü alanda gözcüyü vuracağız.
Sol üst araba.
Biraz çok önde kaldık. Bir kişi arkada kaldı.
Kanka gözcüyü vuralım.
Üst katta Mert.
Sakin ol, alandayız.
Alanda değiliz ki.
Ben alandayım ama nasıl?
Baydım gözcüyü vur.
Gözcüden nak var, gözcüden
Git vur, git vur, git vur.
Gözcüyü baydım baydım baydım.
nak var.
Finishlendi o, eksik orası, git vur.
Attım kafa baba.
At kafayı koydum supportunu.
Gözcüye doğru yürüyerek iniyorum ben.
Ben de yürüyerek yürüyorum.
Ananı sikeyim. Ay ben düştüm. <gasps> Kanka buradaki baygın, buradaki baygın, buradaki baygın.
Var mı gözcüde?
Başka yok burada.
Geriye sürünüyorum. Geriye sürünüyorum, ben de alandayım.
Mert smoklayarak in.
Sıkıntı yok kanka. Bana şu girişe sis atsanız yeter.
Smokluyorum ben.
Girişe sis atın kanka, merdivene ineceğim ben.
Baba.
Ben sana geleyim direkt.
Yo yo gelemezsin, vurur. Sis atmam lazım. Ben koşarken vurdu beni.
Vuramaz.
Sol geliyor lan.
Aa vurdu. Helal lan.
Mert biz indik kanka. Şey Oski.
Oski biz indik.
Amına koyayım.
İyi.
Tamam da ben.
Sen öldün galiba kanka.
Tamam ben sürünmeyi deneyeyim size o zaman.
Aynen sürünsene. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ard arda arıyor ya. Ard arda arıyor ya. Sisle kanka, dikkat çekme. Sisle, sis yolu yap baba buraya. Sis yolu yap.
Bir tane var kanka.
Seri at at. Bende var 3 tane var.
Attım attım attım.
Kanka seri atmanız lazım.
Atıyorum.
Attım ben de.
Sonra biri bana koşabilir ha. Tamam baba koş. Koş Berkay.
Dur bir tane daha çıksın.
Kanka öleceğim.
Oski'ye koştum.
Öleceğim Berkay.
Ben gelemem gelemem bu sis çıkmadan.
Tamam gel.
Tamam seni aldı.
Tamam sisin içinde kaldır o zaman beni. Sol üstten oynayacağız. Bak benim araba koyduğum yeri. Hafif önü. Bak nasıl güzel. Ben onlardan birini de vurdum ha büyük ihtimal. Bana bir tane enerji at.
Bir tane var. İki tane var, attım birine.
Ben bu evleri çıkartmam. Bu evleri çıkartmam.
Al sisi attım Berkay, yukarıya doğru smoke yolu yap. Sizin de çıkmanız lazım yukarıya kızlar. Ama alanla birlikte çıkın ya hafiften istiyorsanız.
Çok iyi şu anda yerim.
Mert önüne doğru buggy ile ilerleyebilir miyim ben? Buggy var.
Bir tık sıkıntı kanka.
Oski bu Tesla senin mi? Pembe.
Evet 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 evet. Evde adam var mı?
Evde var.
Var.
Ev çıkacak.
Evde var.
Hangisinde?
Sis yolu yaptı ev.
Ev çıkıyor. Acele etmeye gerek yok kanka.
Aynen acele etmeyelim.
Of ya. Alttan binak var evden.
Evden nak var.
Evden finish çektim. Kitleyim kanka.
Sola bombalıyorum.
Bomba atacağım.
Ev smoke atsana da sola. Evde hala adam var ama kapak var.
Baydım iki baydım. Sanırım iki baydım. İki baydım önden.
Kit basıyorum.
Bakayım. İki baydım, iki baydım önümüzden iki baydım.
Nakım.
Mert yapma oğlum be.
Nakım.
Gökhan seri gelmen lazım.
Yapma be.
Gökhan gel.
Ananı sikim önden iki baydıydım ya.
Arabayla geliyorum kanka.
Yürüyerek de gelsen olur.
Gel direkt kanka.
Bak buradayım.
Yok.
Bir canı be.
Yapma be.
Bu kayada koşacak.
Koşamaz ki iki baydım.
Diğeri de burada. Alan dışı bak.
Mert'i tutuyorum.
Tut tut sen boş ver. Siktir et. Sağ altınızda gördünüz.
Alan dışını vurdum.
Mert o sen de helal.
Kit basıyorum.
4'e 3 kalmış olabiliriz kanka. Geliyor Mert.
Şuradaki basar basmaz oraya al.
Bom. Gelmedi gelmedi gelmedi.
Yapma lan.
Patla hadi amına kodumun bombası.
Kanka eksik bunlar.
Bomba çek.
Bek.
Yo değil. Büyük avantajınız var.
Nakladım. Nakladım.
Bombanız var. Rahat olun. Uçurdun uçurdun.
Bir tane daha naklayacağım.
Kanka beni de alabilirsin misin? Ben öldüm. Oynuyorlar Gökhan. Baydım çok iyi. Ay helal. Gökhan beni al istersen. Arkandayım hemen.
Sol üst.
Kanka bir tane daha bomba atacağım.
Sol üstten geliyor biri.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Dikkat.
Mert getirtme onu.
Gökhan neyi attı? Gökhan kaç Gökhan. Ananı sikeyim ya.
Anneniz. Kanka o bombayı atsam alırdım ben bunları bu arada.
Of.
Keşke oynasa mıydınız ya.
Keşke aynen aynen.
He ya. Çok iyisin
Çok iyisin.
Kalktın oğlum.
lan Mert. 3'e 3.
Yok yok.
Ya amına koyayım.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Müthiş müthiş.
İkinci olduk amına koyayım lan.
Ben çok kötü oynadım ya.
Win'i çekerdik buradan var ya.
Oğlum çok iyi amına koyayım.
Ben nasıl böyle saçma ölebildim amına koyayım.
Keşke.
Oğlum rahat ol amına koyayım lan.
Kile bak kile, kile bak kile, kile bak.
16 amına koyayım. Elinize sağlık da 6 bunu 6 altın eğitim var.